Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir dakikada banner nasıl yapılır onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, bunun için Google'a gidiyoruz. Hiç programsız bir şekilde yapacağız. Özellikle oyun oynayanlar için, oyun kanalı olanlar için güzel fikir olacağını düşünüyorum. Buraya 360 photo banner, evet burada çıktı. Ve arkadaşlar bunun bakın şurada bir aşağı kaydırıyoruz. En photo çok değişik bir ismi var, okuyamadım. Arkadaşlar burada bir sürü hani PUBG olsun, CSGO olsun, bir sürü şey var. Buraya tekstinizi yazıyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Ben mesela akıl yazacağım şimdi. Akıl yolu çok, ne diyeyim, nasıl diyeyim, çok uzun olur. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor şu an. Gerçekten de çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben Counter Strike yaptım. Buradan bunu kaydetmek için ise save diyorsunuz. Buradan reklamı kapatıyorsunuz. Buradan çarpıya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi indirildi arkadaşlar. Galerinize geliyor. Buradan siz isminizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve daha çok Android eğitim videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.